Başkent, başkent. Ah. Yaşım 25. Dün erken olan şimdi geç. Yaşadıkça hissizleş. Yasa dışı işsiz genç. Ben ettim hayalimle izdivaç. Sayfalarca dizdim rap. Pislik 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 hep. İzlemekten bıktım, herkes psikopat, sadistlik zevk. İster herkes bir tutam hapis mine bu cismine. Tükürdüğümün dünyası sikimde mi? Siz gündemin esiri, ben içimdeyim. Budist gibi bir viski ve ganca. Amigdalam beynimin Filistin'i. Direnmekte ruhumun milisleri. Köklerin filizlenir derhizlerinden sistemin derinleşir. İşte ben istediğim şekildeyim. Hislenir kalemimden çıkan her söz. Yüksek doz prospektüsten mektup gibi tek düze hayatlar egzoz dumanından. Zevk duy bunalırsan çek dur alışırsın. Tek duyduğum hep bu, alışırsın alır hırsız gibi düşlerini düzen güzellikle değil zorla. Yarımız hırs yarımız tırstığından yarıştık biz, yanılmışız yanıltmışlar. Ego ve boş triplerim defolmalı be dostum. Ne bu, neredeyim nerede istersin gerçeği sen de isterdin. Dert değil derman sertleşir her şart, sen değişmezsin. Sen öyle zannet, kiloyla kasvet, bir türlü sade dök az daha sabret. Sokaklar artık farklı, harcanan yıllarda her şey saçmalıkmış aslında. Parçalanır aklım, gerimde parçalar bıraktım, dilim falça tam etti darmadan rapi ama hala alışamadım.
Yeah, başkent, başkent.